Herkese günaydın. Biz kahvaltımızı yapacağız ve anladınız bugün ne yedim videosu çekiyorum. Haşlanmış yumurta yaptım. Benim haşlanmış yumurtam baharatlı. Sosis kızarttım. Hellim peyniri kızarttım. Yine çocukların da aynı şekilde. Şu kenarda da üzüm pekmezi var. Çocuklar artık pek hani ekmeğin üstüne önceden sürerdim ya. Öyle yemektense ekmeği böyle batırıp yemeyi sever oldular. O yüzden artık böyle koyuyorum. Şu arkasındaki de kuşburnu reçeli mi dersiniz? Biraz koyu kıvamlı olduğu için marmelat mı dersiniz? Annem bayram tatilinde Tokat'a gittiği için memleketimize orada yapmışlar. Bize de iki kavanoz getirdi sağ olsun. O kadar çok seviyorum ki ben kuşburnu marmelatını. Yani çok seviyorum. Tadı çok güzel. Yanına ben çay içeceğim. Çocuklara da bugün süt ısıtacağım arkadaşlar. Acıktın mı anneciğim?
Acıktı.
Tamam, hemen getiriyorum oğlum. Son bir kez şey de söyleyeyim ben. Birkaç arkadaş tabaklarımın çok desenli ve karışık olduğunu, rahatsız edici olduğunu söyleyenler oldu. Arkadaşlar ben bu videoları hani size sunum göstermek için yapmıyorum. O yüzden ekstra tabaklar almayı düşünmüyorum. Yani elimdeki olanlarla bugün ne yedim çekmeyi. Tamam, bunu da götür benim için. Teşekkür ederim. Düştü mü? Alabilirsin, hiç sorun değil. Tamam, dikkat et ayağına düşürme. İşte sade tabaklar almak gibi bir niyetim yok. Zaten bugün ne yedim videolarını da en çok ben neler yiyorum, kilomu nasıl koruyorum bir nevi onu gösteriyorum sizlere. Ya da çocukların öğünlerini merak edenler var. Ne sıklıkta ne yediriyorum. O yüzden çekiyorum arkadaşlar. Yoksa benim sunum gibi bir derdim yok. Zaten pek öyle şeyleri de beceremem. Bize afiyet olsun. Kutay uykudan uyandı ve şimdi öğlen yemeklerini hazırladım. Börek sardım. Şu büyükçe görünenler birazcık kırmızı biberim vardı. Kaşar ve beyaz peynir, onları karıştırıp yaptım. Şunlar sadece kaşarlı olanlar, şu da sade. Şöyle büyükçe olanları ortadan özellikle kestim ki içindeki peynir dili çok yakabilir. Kutay bir yanarsa hayatta yemez daha. O yüzden peynirli olanları şöyle ortadan ikiye kestim ki biraz daha yenilebilir, sıcaklığa gelsin diye. Şu salatalık da sabahtan kaldı. Salatalık bayağı büyüktü. Sabah kahvaltıda yarısını doğradım, yarısını da şimdi koydum. Ayran çalkaladım çocuklara. Ben de şunu içeceğim. Bim'de satılıyor ya, mango ve ananas aromalı mineralli gazlı içecek. Bunu içeceğim. Bize afiyet olsun. Çocuklar şimdi film izliyorlar. Film izlerken de seviyorlar böyle kırıntılar yemeği. Susamlı kraker ve peynirli kraker koydum biraz. Evet, akşam yemeğimizde neler var? Kıymalı taze fasulye yemeği var. Emrah ayrı ayrı yemeği sever böyle ekmek banarak.
Bulgur pilavı yaptım. Bol tereyağında bulgur pilavı yaptım ve bulgurumuz organik. Annemler Tokat'a gittiği zaman getirmişlerdi. Rahat 5 kilo falan getirmişler ve İstanbul'daki denediğim, yediğim birçok bulgura da bin basar. Yani sonuçta organik değil mi? Şu tabağı ben kendim hazırladım. Biberiye turşusu benim. Bizim evde sadece acıyı ben yerim. Bu yoğurt Emrah'la ikimizin, bu tabaklarda çocukların. Ben biliyorsunuz çocuklara yedirmek için genelde sebzeli yemeklerin içine patates de eklerim. O bahaneyle patatesle fasulyeyi bir arada veririm mesela. Kutay en azından kandırmak için iyi oluyor. Patatesle beraber verilince yiyor bir şekilde. Bir de onlara şöyle tavuk vardı. Böyle paneledim. Onları kızarttım. Böyle bize afiyet olsun. Şimdi çocukların son öğünü olan meyve saati geldi. Şu ara en sevdikleri meyve şeftali. Bir de muz doğradım. Şeftali bir tane, iki tane de küçük muz vardı ama şimdi gözüme bayağı bir çok geldi. Neyse, yiyebildiklerini yerler, yiyemediklerini <laughs> Emrah bitirir nasılsa. Arkadaşlar çocuklar yattı. Ben de edit yapacağım şimdi. Edit yaparken de şöyle canım tatlı bir şeyler istedi. Malum siz anladınız sebebini. Bu çikolatada Özlem'le buluştuğumuz videoda almıştım ya hani, al beni. O birazcık da jelibon koydum. Özellikle gece saatlerinde hani bu tarz şeyler mümkün olduğunca yemiyorum ama malum günlerde oluyor böyle şeyler, artık yapacak bir şey yok. Bugün yediklerimiz bu şekilde. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Beni ve paylaşımlarımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.